Arkadaşlar, bugün sizlerle rozet paketi alacağız. Rozet paketi gördüğünüz gibi çıkma oranı kaç bakalım. Bu paketi açtığınız herhangi bir savaş için iki sıradan bir rozet ve ender ya da destansı rozet bulunur. Çıkma ihtimali şöyledir. Bu ender rozet 85, destansı rozet 15. Fazla bekletmeden açalım. Açtık. Ve Shelly bu Rosa geldi. Bayağı kötü oldu. Ondan sonra burada yapacağımız bir şey yok. Şuradan takım kodu oluşturduk. Takım kodu oluşturalım. Evet, buradan değil. Buradan. Bu sanki bu. Ondan sonra bir de Kings'in çıktı lan. Shell'inki. Ondan sonra hangisinin çıktıydı? Brock'un çıktıydı, sana söyledik. Ha söylememişiz. Bu üçünün çıktı. Ben efsane çıkmasını isterdim. Video fazla uzatmadan bu da videoyu bitireceğim. Bir dahaki videoya görüşürüz. Aşağıda çekiliş var. Katılmayı unutmayın.